Merhaba arkadaşlar. Bugünkü dersimizde e, tarihte zaman kavramı üzerinde duracağız. Bir önceki dersimizde tarih öğreniminde yer kavramının öneminden, yer bilmenin öneminden bahsetmiştik. Bu dersimizde zaman kavramı üzerinde uzun uzun duracağız. Şimdi e, tarihin tanımını yaparken biz tarihçiler şöyle bir tanım yaparız. Tarih, geçmişte yaşamış insanların, insan topluluklarının her türlü faaliyetlerini, birbirleriyle olan ilişkilerini yer zaman göstererek neden sonuç ilişkisi içerisinde belgeye dayalı kronolojik bir sırayla inceleyen bilim dalına denir. denir. Şimdi baktığımız zaman şu önümüzde bulunduğumuz tarih şeridine, günümüzden yazının icadına, hatta yazının icadından önceki dönemlere kadar uzanan yeryüzünde insanlığın bir e, geçmişi var. Ancak biz insanoğlunun tarih boyunca e, yolculuğunu belirlerken, anlatırken bazı mihenk taşları, bazı e, ne diyelim e, köşe taşları vardır ki bunları mutlaka bilmemiz gerekiyor. Şimdi öncelikle şunu bir bilelim. Milat kavramı nedir? Milat kavramı bugün kullandığımız miladi takvimin başlangıcı kabul edilen e, kavramdır. Nedir o? Hazreti İsa peygamberin doğumudur. Hazreti İsa peygamberin doğumundan önceki döneme milattan önce, ondan sonraki döneme ise milattan sonra denir. Ancak milat tarihin başlangıcı değildir. Tarihin başlangıcı yazının icadıdır. Ne demiştik? Tarihi tarih yapan belgedir. Belge, en sağlam belge ise yazıdır. Yazılı kanıtların başladığı, yazılı belgelerin başladığı dönem ise ancak ve ancak yazının icadıyla olur. Yazının icadından e, kavimler göçüne kadar olan sürece insanoğlu ilk çağ demiş. Kavimler göçüyle İstanbul'un fethi arasındaki bölüme Orta Çağ demiş. İstanbul'un fethiyle Fransız İhtilali arasındaki bölüme Frans, e, Yeni Çağ demişiz. Fransız İhtilali'nden günümüze kadar uzanan döneme ise biz Yakın Çağ diyoruz. Şimdi bu çağ kavramları neye göre belirlenir? Önce buna bir bakalım. Çağ kavramı dünya üzerinde yaşayan tüm toplumları, tüm milletleri az çok etkileyen çok önemli bir olayın olmasıdır.
Misal yazının icadıyla tüm insanoğlu etkilenmiş midir? Evet. Kavimler göçüyle o döneme kadar ya da o dönemde yaşayan, o döneme kadar bilinen Asya, Avrupa, Afrika kıtasındaki tüm milletler, tüm toplumlar etkilenmiş midir bu olaydan? Evet. İstanbul'un fethi tüm dünyayı derinden etkilemiş midir? Evet. Nasıl etkilemiştir? İstanbul'dan kaçan bilim adamları gitmişler İtalya'ya. Orada Rönesans'ın başlamasına öncülük etmişler. Rönesans coğrafi keşifleri tetiklemiş, coğrafi keşifler reformu tetiklemiş ve böylelikle tüm insanoğlu bir şekilde bu olaydan etkilenmiş. Fransız İhtilali, Fransa'da olmuş bir olay. Bizi ne ilgilendirir? Kesinlikle ilgilendirir. Fransa'da ortaya çıkmış ihtilal, o ihtilalin sonuçları Osmanlı'yı milliyetçilik akımlarıyla etkilemiş. Koskoca bir imparatorluğun ileride parçalanmasına yol açmış. Günümüz iki bin on sekiz senesi, yakın çağ içerisinde. Ha, günümüz yakın çağ içerisinde yaşıyoruz diyoruz da bizden sonraki nesiller iki bin on sekiz yılına belki de yakın çağ demeyecekler. Ne diyecekler? iki bin on sekiz yılı işte uzay çağındaydı, atom çağındaydı. Niye? İşte insanoğlu bin dokuz yüz kırk beşte atomu, işte atom bombasını icat etti. Ya da bin dokuz yüz altmış dokuzda aya ayak bastı. İşte o tarihten itibaren uzay çağı başladı diyecekler. Ama bunu biz bilemeyiz. Bizden sonraki nesillere bırakıyoruz biz bu olayı. Çağ kavramının da e, ötesinde zaman dilimlerini daha daha daraltan ve insanoğlunun tarih öğrenimini kolaylaştıran bir başka olgu da yüzyıl kavramıdır arkadaşlar. Yüzyıl kavramı nedir? Yüzyıl kavramı da her yüzyıllık se-, e, kesite bir yüzyıl, bir asır, e, demek suretiyle oluşur. Şimdi burada yüzyıl kavramını genelde ifade ederken en çok karşımıza çıkan olay ise Romen rakamlarıdır. Şimdi Romen rakamlarını yani bazılarınız biliyordur, bazılarınız bilmiyordur, bazılarınız çok karıştırıyordur. O yüzden bunun üzerine biraz duralım dedim ben. Şimdi Romen rakamlarını yazarken benim her zaman söylediğim bir, beş, on kuralı vardır. üç tane temel sayımız var. bir, beş ve on. Bu temel sayılar üzerinde Romen rakamları, e, ne diyelim döner durur. Şimdi bir sayısı tek çizgiyle ifade edilir. birdir bu. iki, iki çizgi, üç, üç çizgi. Şimdi burada dört ile beraber sıkıntımız başlıyor. dört yazabilmemiz için bizim beşi bilmemiz lazım. beş şu V işaretiyle ifade edilir. beşi, beşin sol tarafına gelecek tek çizgi beşi bir azaltır, dörde indirir arkadaşlar. beşin yanına gelecek, sağ tarafına gelecek tek çizgi ise beşi bir arttırır. Şimdi beşin sol tarafına ancak tek sayı yine gelebilir ve onu bir alta indirebilir. beşin sağ tarafına ise üç çizgi gelebilir.
Bir çizgi geldiği zaman altı, iki çizgi geldiği zaman yedi, üç çizgi geldiği zaman sekiz. Şimdi gelelim on sayısına. on da aynı beşteki gibi onu yazarız. dokuza indirebilmek için onu bir azaltırız. Soluna getirdiğimiz tek çizgiyle, sol tarafına getirdiğimiz tek çizgiyle. Olur size dokuz. Aynı şekilde on bir. onu yazarız. Sağ tarafına tek çizgi atarız. Olur on bir. on iki. Sağa eklenecek iki çizgi. on üç. Sağa eklenecek üç çizgi. on dört. on beş yaparız. on beş yaparız. on ile beşin arasına tek çizgi çizeriz. Ancak bu tek çizgi ona değil beşe dahildir. Yani o araya girecek çizgi her zaman sondaki rakama dahildir. O tek çizgi sondaki rakama dahil olursa o beşi beşin sol tarafına geldiği için ne yapıyordu? bir azaltıyordu. Oluyor size on dört, on beş, on altı, X, V ve tek çizgi. on, on beş, on altı, on, on beş, on altı, on yedi, on, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, yirmi, yirmi iki tane on, iki tane X, X. Ama araya atacağımız bir çizgiyle şu sondaki onu bir azaltır. Ne olur? dokuz, on, on dokuz, yirmi, yirmi bir, X, X, bir, on, yirmi, yirmi bir, on, yirmi, yirmi bir, yirmi iki. Bize yirmi üç, yirmi dört pek lazım olacağını sanmıyorum. Neden sanmıyorum? Şu anda içinde yaşadığımız yüzyıl yirmi birinci yüzyıl, iki bin on sekiz. Ha, yirmi birinci yüzyıl ne zaman bitecek? iki bin yüz yılında bitecek. E, birçoğumuz da zaten iki bin yüz yılını, e, göremeyeceğiz. Bir de buraya meraklısına diye bir şey, e, koydum arkadaşlar. elli sayısı Roma rakamlarıyla L ile ifade edilir. yüz sayısı C ile, bin sayısı M ile. Tıpkı buradaki kurala olduğu gibi. L elli. L'nin sol tarafına gelecek bir X yani on, elliyi on azaltır. Ne olur burası? kırk. C yüz. Sol tarafına gelecek on, onun bir on azaltır. Ne olur? doksan. Bakın burada da mesela elli. on, on, on. Yani üç tane X koyduk. elli, altmış, yetmiş, seksen. Buradaki kural buradaki kuralla aynı. Roman rakamlarındaki basit mantık budur. Sol tarafa gelecek çizgi sayıyı bir azaltır. Sağ tarafına gelecek çizgiler sayıyı bir fazlalaştırır. Ya da iki çizgi geliyorsa iki fazlalaştırır. Şimdi gelelim yüzyıl kavramının, e, ifadesine. Şimdi yüzyıl kavramı her yüzyıllık zaman dilimine bir, biz bir yüzyıl diyoruz. Diğer adı da asırdır arkadaşlar. Şimdi burada iki bin on sekiz senesinden bahsediyoruz. iki bin on sekiz yılı yirmi birinci yüzyıldadır arkadaşlar. yirmi birinci yüzyıldadır. yirmi birinci yüzyıl ne zaman başlamıştır? iki binde başlamıştır. iki bin doksan dokuza kadar devam edecektir. Ha, iki bin yüz senesinde hangi yüzyıla gireceğiz? yirmi ikinci yüzyıla gireceğiz.
on yedinci yüzyıl. Çok duyarız. Mesela Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyılda şu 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 olmuştur diye. on yedinci yüzyıl ne zaman başlar? on yedinci yüzyıl bin altı yüzde başlar, bin altı yüz doksan dokuzda son bulur. Ha, o zaman ne yapacağız? Bir yüzyıl verildiği zaman o yüzyılın ne zaman başladığını, mesela on yedinci yüzyıl verilmiş, ne zaman başladığını bulabilmemiz için bir altından, bir alt sayıdan başlayacağız. on yedi, on altı. Yanına iki sıfır attık. bin altı yüzde başlar, bin altı yüz doksan dokuzda son bulur. Aynı şekilde on birinci yüzyıl bir azalttık on. bin yılında başlar, bin doksan dokuzda son bulur. Yani on birinci yüzyıl, bak on birinci yüzyıl on tane yüz sene yaşanmış. on tane yüz sene yaşanmış. onuncu on birinci yüzyıl binde başlar, bin doksan dokuzda son bulur. sekizinci yüzyıl bir azalttık, yedi yüzde başlar, yedi yüz doksan dokuzda son bulur. Pekala, birinci yüzyıl ne zaman başlar? İsa peygamberin doğumuyla başlar, sıfır yılında başlar, doksan dokuz yılında son bulur. yüz yılı, yani yüz senesi takvim yapraklarında yüz senesi gösterildiğinde hangi yüzyıla girilmişti? İkinci yüzyıla girilmişti. Şimdi verilen bir senenin, verilen bir senenin hangi yüzyıl içinde olduğunu nasıl anlarız? Verilen bir senenin hangi yüzyıl içinde olduğunu nasıl anlarız? Misal bin yedi yüz seksen dokuz yılı hangi yüzyıl içindedir? bin yedi yüz seksen dokuzu yazarız. Sondan iki rakam atarız. Kalana bir ekleriz. Attık iki rakam on yedi. bir ekledik on sekiz. bin yedi yüz seksen dokuz yılı hangi yüzyıldadır? on sekizinci yüzyıldadır. on sekizinci yüzyıl hangi yıl başlamıştır? bin yedi yüzde. Hangi yıl son bulacaktır? bin yedi yüz doksan dokuzda. bin dört yüz elli üç yılı hangi yüzyıldadır? Sondan iki rakam attık. Kalana bir ekledik, on beşinci yüzyıl. Yani İstanbul'un fethi hangi yüzyılda gerçekleşmiştir? on beşinci yüzyılda gerçekleşmiştir. on beşinci yüzyıl ne zaman başlar? bin dört yüzde başlar. Ne zaman biter? bin dört yüz doksan dokuzda biter. Malazgirt Savaşı hangi yüzyılda olmuştur? bin yetmiş bir. Attık iki sıfır, kaldı on. Ekledik bir, on bir. on birinci yüzyıldadır. on birinci yüzyıl ne zamandır? binde başlar, bin doksan dokuzda biter. Misal yedi yüz elli bir Talas Savaşı hangi yüzyıldadır? yedi yüz elli bir yazdık. Attık sondan iki tane. Ne kaldı? yedi. bir ekledik sekizinci yüzyıl. sekizinci yüzyıl ne zaman başlar? yedi yüzde başlar. yedi yüz doksan dokuzda son bulur. Şu kavimler göçü, meşhur kavimler göçümüz üç yüz yetmiş beş yılı. Hangi yüzyıldadır? Attık sondan iki, kaldı bize üç. bir ekledik dördüncü yüzyıl.
Demek ki üç yüz yetmiş beş yılı hangi yüzyıldadır? dördüncü yüzyıldadır. dördüncü yüzyıl ne zaman başlar? üç yüzde başlar, üç yüz doksan dokuzda son bulur. Arkadaşlar bu konuyu öğrenmemiz, bilmemiz, yüzyıl kavramını bilmemiz bize soru çözümünde, e, okuduğumuz bir paragrafı ya da tarih kesitini anlamamızda çok önemli, çok önemlidir. Bu konuyu lütfen öğrenmeden tarih ezberlemeye kalkmayalım. Başarılar dilerim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.